Evet, güzel, pratik ve etkili olduğuna inandığım bir bolluk bereket ritüelini sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım ofisinizde, evinizde sizler de deniyor olacaksınız. Bereketi simgeleyen bir başak alıyorsunuz ve bunun üzerine 888 kere Ya Rezzak, sonsuzluğu simgelediği için 8'i yan çevirdiğinizde tüm zamanlara doğru bereketli olmaya niyet ediyorum diyorsunuz. Sonra sağ elinize kağıt bir para koyuyorsunuz ve gözlerinizi kapatıyorsunuz. Geçmişten bugüne, çocukluğunuzdan bugüne bereket, para, başarı, kariyer adına hangi güzel deneyimleri yaşadıysanız bu paranın üstüne onu imgeleyerek oluşturuyorum. Bu arada Yagani esması içimden çekerek o frekansı, o enerjiye geçiyorum. Sonrasında bu parayı kalp çakrama koyuyorum. Arkasından da cüzdanıma yerleştiriyorum ve orada bir bereket enerjisi oluşturuyorum. Ondan sonra cüzdanımın üzerine bolluk ve bereketle ilgili ve Kevser suresinin enerjisine inanarak 21 tane Kevser okuyarak enerji sistemimi parayla ilgili tekrar bir pekiştiriyorum. Bunun arkasından mavi bir mum yakıyorum. Mavi enerjiyi harekete geçiren, dileklerle ilgili olumlu bir renktir. Mavi mum ince uzun olursa daha iyi olur. Bir kürdan veya iğne yardımıyla ne kadar paraya ihtiyacım varsa veya dileğim neyse 1 milyon dolar, 100 lira, 5000 lira, 100 bin, bir ne istiyorsanız kazıyorsunuz. Bu mumunuzu 7 gece boyunca yakıyorsunuz. 7 gece boyunca yanarak azalıyor. En sonunda bir şekil alıyor. Bunu odanızda saklıyorsunuz. Yani birkaç noktadan yakalayarak bir enerji yapmış olacaksınız. Ritüellerde unutmayın, en önemli şey her zaman için inanıyor olmak. Dualarla da pekiştirebilirsiniz. Bolluk bereketle ilgili dualar ve ritüeller yine Hiçlikten Gelen Güç kitabımda var. Aynı zamanda çok etkili bir para ve ticaret tılsımı da var. Ama mutlaka denemeniz lazım. İnançla ve en ilahi, en hayırlı zamanda sizi bulacağına inanarak. Ve öyle de oldu.